Selamlar dostlar. Aylar sonra yine bir Metin2 güncellemesi hakkında konuşmak için tekrar birlikteyiz. 2024 yılının son güncellemesi olan Balathor'un Mahzeni oyuna eklendiğinden beri ortalık epey sessizdi. Bu sessizliği bozan geçtiğimiz günlerde muhtemelen beta sunucularından sızdırılan görseller oldu. Yeni bir zindan, yeni zırhlar, premium üyelik sistemi, 20 büyü hızı 40 beceri hasarı veren tılsım, 2000 ve 5000 EP kuponları, yeni kostümler ve muhtemelen yeni bir patron göreceğimiz bu güncelleme hakkında konuşacağız. Ayrıca güncellenmiş lonca savaşları sistemi ve ikinci simya diyebileceğimiz ejderha kapıları hakkında da yaptığım araştırmaları sizinle paylaşacağım. Özellikle ikinci simya sistemi olarak tanımladığım ejderha kapıları sistemi bölümünü dikkatle izlemenizi tavsiye ederim. Girişte söz edeceğimiz yeni zindan ve zırhlar ile oyuncuların yavaş yavaş Yohara'ya çekilmesinin ardından ejderha kapıları sisteminin oyuna entegre edileceğini düşünüyorum. Başlamadan önce özellikle belirtmek isterim. Bu videoda göreceğiniz her şey sızıntılar üzerinden yapılmış varsayımlar ve teorilerden ibarettir. İlk olarak sızdırılan görseller üzerinden yeni zindan hakkında konuşalım. Karşımıza çıkan ilk görsel Dongan Ovası'ndan giriş yapılabilen yeni bir gizemli zindan olduğunu gösteriyor. Gösterilen koordinatlara gittiğimizde Dongan Ovası'nda Natanan ve Argos patronunun çıktığı bölgede gerçekten de sanki bir zindan girişiymiş gibi tasarlanan bir alan olduğunu görüyoruz. Muhtemelen buraya bir kapı eklenecek ve yeni zindana giriş buradan yapılacak. Peki bu kapının açacağı zindan ne olacak? Daha doğrusu ne işe yarayacak? Zindanın isminden de anlaşılacağı gibi burası zayıflatılmış gizemli zindan. Yani bildiğimiz gizemli zindanın bir alt versiyonu. Yapı ve canavar çeşitliliği olarak normal gizemli zindan ile benzer olacağını tahmin ediyorum. Çünkü mini haritası da sızdırıldı. Harita gizemli zindan ile benzer bir yapıda ancak göründüğü kadarıyla 4 farklı element içeren 4 farklı bölgeye ayrılmış. Bu elementler sırasıyla toprak, rüzgar, buz ve ateş gibi görünüyor. Elimizdeki görsel yüksek çözünürlüklü değil. O yüzden buz gibi gördüğümüz aslında şimşek de olabilir ama yüksek ihtimalle buz elementidir. 4 farklı elementi içermesiyle yılan tapınağını andırıyor diyebiliriz. Zindanın ortasında yer alan bölüm ise patron bölgesine benziyor. Bu görselle ilgili şunu da özellikle belirtmek istiyorum. Bu görsel sadece belirli bir bölümü gösteriyor olabilir. Hatta muhtemelen de öyle. Yani açılacak zindanın tamamı bu kadar değildir diye tahmin ediyorum. Nasıl bir yapıda olacağını tahmin etmekse açıkçası çok kolay değil. Gizemli zindanın zayıf versiyonu olacağı için odak noktası oyuncuların daha kolay şampiyon seviyesi kasabilmesi olabilir. Ancak işte tam da burada kafaları karıştıran bir şey var ki o da yeni zırhlar. Muhtemelen bu zindanın patronundan elde edilebilecek malzemelerle üretilecek olan maksimum art 9 seviyesine kadar yükseltilebilen ve sabit efsun olarak gizemli zindan canavarlarına karşı güç veren bir zırh. Başlangıç defans değerine baktığımızda 115 level canavarlı zırh ile yılan zırhlar arasında konumlandığı söylenebilir. Sanki oyuncuların Yohara'ya adaptasyon sürecini kolaylaştırmak önce zayıflatılmış sonra da normal gizemli zindanda kullanmaları için tasarlanmış bir zırh gibi. Görsel olarak ise 96 seviye kara ejderha zırhlarının kırmızıya boyanmış hali diyebiliriz. Sızdırılan görsellere bakarsak içerideki canavarların da aynı şekilde renklerinin değiştirilip tekrar kullanıldığını görüyoruz. Metin2 aynı tasarımların rengini değiştirerek farklı isimlerle kullanmaya devam ediyor. Gelelim zırhların üretim malzemelerine. İlk 3 malzeme tabii ki yeni zindandan elde edileceği için isimlerini bilmiyoruz. Ancak görseller üzerinden belirli tahminlerde bulunmak mümkün. Görselde özellikle bir eşya üzerinde boğa başına benzeyen işlemesi olan bir kemere benziyor. Benzer bir grafiği Dongon Ovası'ndaki Natanan patronunun kemerinde de görebiliyoruz. Tema olarak aynı unsurları taşımaları gayet doğal. Bu zindana girişin Dongon Ovası'ndan olması zindanın içinde yer alan canavarların da benzer olabileceğini gösteriyor olabilir. Yeni eşyalara ek olarak sis ve güneş yedeklerinin de üretim için gerekli olduğunu görebilirsiniz. Haritayla ilgili sızdırılan görsel ve bilgiler bu kadardı. Ancak bir arkadaşımla oturup yaptığımız araştırma sonucu patronun neye benzeyebileceğiyle ilgili bir tahminimiz var. Size ondan da bahsetmek istiyorum. Gizemli zindan ve az önce bahsettiğim boğa başlı kemer yan yana gelince akla ilk olarak Yunan mitolojisindeki yarı insan yarı boğa olan Minotaur geliyor tabii ki. Sızdırılan görsellerdeki burun halkasına benzeyen sarı eşya Natana'nın kemerinde yer alan boğa başlı kemer ile de birleşince belki de içerideki patron Minotaur'a benziyor olabilir diye düşündük. Tekrar söyleyelim, bu yalnızca bir tahmin. Bununla ilgili hiçbir kaynak ya da net bir bilgi yok. Sızdırılan görsellerde farklı üretim malzemeleri olduğunu düşündüğüm malzemeler de var. Ancak onların da hangi eşya için olduğu hakkında bir bilgimiz maalesef yok. Yine tahmin etmek gerekirse eğer yeni zırh varsa yanında kaskların da olması gerektiğini düşünüyorum. Belki onlar da kask için üretim malzemesidir ya da sadece zırhlara artı basmak için gereken malzemelerdir. Sızdırılan görsellerin devamında yeni nesne market eşyaları da var. Bunlar arasında en çok dikkat çeken tabii ki şaman karakterler için yapılmış nazar tılsımı diyebileceğimiz Fatma'nın eli tılsımı. Şaman karakterler için yapılmış diyorum çünkü verdiği etkiler şunlar. %50 X bonusu, %5 saldırı hızı, %20 büyü hızı, %10 metinlere karşı güç ve %40 beceri hasarı. Bu tılsım gerçekten de bu haliyle satılır mı bilinmez. Tekrar hatırlatalım. Burada konuştuğumuz hiçbir şey kesin olarak oyuna gelecek, eklenecek diye bir kaide yok. Bu tılsımla birlikte paylaşılan görsellerde en çok dikkat çeken bir diğer şey ise premium üyelik kuponları. Oyuna yeni bir üyelik sisteminin geleceğinden ve hatta bu tılsımın da bu premium üyelik eşyalarından biri olacağı konuşuluyor. Aynı görselde yeni app kuponlarını da görebilirsiniz. Bildiğiniz gibi güncel sürümde maksimum 1000 app kuponu var ancak eğer bu güncelleme oyuna eklenirse 2000 ve 5000 app'lik kuponları da artık görebileceğiz. App kuponlarının hemen yanında ise benim premium üyelik kuponu olduğunu tahmin ettiğim eşyaların görseli var. Premium üyelikle ilgili hiçbir bilgi yok. Neyi kapsıyor, hangi avantajları sağlıyor hiçbir şey bilmiyoruz. Ancak bazı tahminlerde bulunmak da zor değil. Geçtiğimiz yıl oyunda birçok kişinin sevdiği ve ödül açısından da oldukça tatmin edici olan Battle Pass sisteminin kaldırıldığını hatırlarsınız. Bence bu Metin2 Premium üyelik sistemi Battle Pass sisteminin yerini almak için tasarlanmış olabilir. Premium üyelik içerisinde otomatik av, hırsızın eldivenleri, tecrübe yüzüğü gibi temel eşyaların yanında yağma peti, nazar ya da Fatma'nın eli gibi tılsımlar sunabilirler. Bu kadar kısıtlı bilgiyle tahminde bulunmak zor ancak diğer oyunlarda yer alan premium üyelik sistemlerinin çoğu buna benzer teklifler içeriyor.
Kişisel tahminimse premium üyelik satın alan hesapların alacağı bu eşyaların yanında oyundaki tüm sunuculara sınırsız erişim hakkının da verileceği yönünde. Bu görselde gördüğümüz diğer eşyalar ise Ramazan Bayramı ve Paskalya Bayramı etkinlikleri için tasarlanmış kostümleri gösteriyor. Set bonusları hakkında ise herhangi bir bilgi yok. Yalnızca görseller paylaşılmış. Bu güncellemenin 2025 yılının ilk çeyreğinde yapılacak olan 25.0 versiyonu için olduğu söylense de tarih değişebilir. Ama tarihte bir değişiklik olmazsa genelde ilk güncellemenin Şubat ayının sonunda yapıldığını söyleyebiliriz. Çünkü geçtiğimiz yılların güncellemelerine baktığımızda genelde Şubat ayının sonlarında ilk güncellemenin oyuna yüklendiğini görüyoruz. 25.0 güncellemesi için konuşulan bir diğer eklenti ise 2023 yılında bir kez test edilip rafa kaldırılan Lonca Savaşları güncellemesi. İnternette bu güncelleme ile ilgili bulabildiğim tüm kaynakları inceledim ve birkaç tane de video buldum. Kısaca özetlemek gerekirse haftada bir gün yapılacak yarım saatlik bir savaş etkinliğinden bahsediyoruz. Lonca savaşlarına etkinlik saati gelmeden yarım saat önce savaşa katılmak isteyen loncaların kayıt yaptırması gerekiyor ve eğer gerekli şartlar karşılanırsa belirlenen saatte savaş bölgesi açılıyor. Savaşa kayıt yaptırmak isteyen loncanın o hafta içerisinde en az bir kez Ejderha Kralı'nın sarayını yani lonca boss'unu tamamlaması gerekiyor. Alternatif olarak tabii ki lonca savaşı biletini Nesne Market'ten de satın alabiliyorsunuz. Kayıt yaptıran loncalar arasından 4 tanesi rastgele olarak seçilip bir haritaya ışınlanıyor. Buradaki amaç 9 bölgeden oluşan haritada en fazla sayıda bölgeyi ele geçirmek ve düşmana karşı ele geçirilen bölgeleri savunmak. Etkinlikle ilgili detaylar geçtiğimiz 2 yıl içerisinde değiştirilmiş olabileceği için burada tek tek açıklamak doğru olmaz. Ancak kısaca ödüllerden de bahsedelim. İki tür ödül var. İlki bireysel ödüller. Bireysel ödüller sizin savaş alanında ne kadar düşman lonca üyesini öldürdüğünüze bağlı olarak değişiyor ve yükseliyor. Alabileceğiniz maksimum bireysel ödül artı %10 savunma, artı %10 XP, %10 canavarlara karşı güç ve %10 kritik şansı. Bu arada aldığınız bu güçlendirme 5 gün boyunca sizin karakterinizin üzerinde kalmaya devam ediyor. Bir de tabi lonca ödülleri var. Savaşa katılan lonca sayısına göre değişen oranda küçük, orta ve büyük zafer sandıkları kazanılıyor. Bu sandıkların boyutları tablodaki hangi bölgeyi işgal ederek elde ettiğinize göre değişiyor. 1, 3, 7 ve 9. bölgeleri işgal ederseniz küçük, 2, 4, 6 ve 8. bölgeleri işgal ederseniz orta, ortada yer alan 5. bölgeyi işgal edip savunabilirseniz büyük zafer sandığı kazanıyorsunuz. Sandıkların ödülleri temelde aynı. Yalnızca ejderha özütlerinin boyutları değişiyor. Tabloda görebilirsiniz. Burada bahsettiğimiz ödüllerin değiştirilmiş olabilme ihtimali de gayet yüksek çünkü ilk bakışta insanın gözüne biraz yetersiz geliyor. Sırada bu videonun benim için en önemli kısmı olan ejderha kapıları sistemi var. Bu sistem 2024 yılında kapatılan Brezilya sunucusunda aktif olarak kullanılıyordu. Atlas güncellemesinde olduğu gibi bu sistemin de Brezilya sunucularında kullanıldıktan sonra Gameforge versiyonuna da entegre edileceğini düşünebiliriz. Biz bu araştırmayı yaparken kapatılan Brezilya sunucularının rehberini kullandık. Gameforge bu sistemi oyuna eklemeye karar verirse burada anlatacağımız sistemle ilgili her şeyi değiştirebilir. İstediği bütün değişiklikleri yapabilir. Sözün özü Burada sistemin ana hatlarına odaklanmakta fayda var. Detaylar istenildiği zaman değiştirilebilir durumda. Birazdan size okuyacağım rehberi Discord sunucumuzda da paylaştım. Benim anlatımım size yeterli gelmezse Discord sunucumuza gelip kendiniz de okuyabilirsiniz. Tıpkı simya sisteminde olduğu gibi Ejderhalar Kapısı sisteminde de açılış için yapmamız gereken bir görev var. Şampiyon 1 seviyesi veya daha yüksek olan karakterler için kullanılabilecek yeni bir görevimiz var. Görevi yerine getirmek için eski kıtadaki krallıktaki biyolog ile konuşmamız gerekiyor. Biyolog şampiyonların gücünü arttırmanın yeni bir yolunu keşfetmiş ancak bunun için iyi durumda olan 10 adet ejderha kabuğuna ihtiyacı var. Kabukları elde etmek kolay iş değil fakat simyacı yardım istemekte istekli. Biyolog görevi bize verdikten sonra simyacı ile konuşuyoruz ve o bize ejderha kabuğu üretebilmek için 5 farklı kabuk toplamamız gerektiğini söylüyor. Her patrondan bir adet olmak üzere toplam 5 parça topladıktan sonra simyacıya geri dönüyoruz. Bu arada bu parçaları Nemere, Razador, Jotun Prime, Hydra, Mir Primus bosslarından topluyoruz. Simyacı bu parçalar karşılığında bize bir adet ejderha kabuğu veriyor. Daha sonra bu ejderha kabuğunu biyoloğa götürüyoruz. Biyolog ejderha kabuğunun iyi durumda olup olmadığını değerlendiriyor. Ejderha kabuğu kötü bir halde ise kabul etmiyor. Eğer iyi bir halde ise kabul ediyor ve bir sonraki ejderha kabuğunu vermek için 24 saat beklememiz gerektiğini söylüyor. Ve tabii ki bu süre hızlandırıcı kullanılarak kısaltılabiliyor. Simyacıdan alınan ve 5 patronu keserek elde ettiğimiz görev tekrarlanabilir. Yani ejderha kabuğu istiflenebilir. Bir süresi yoktur. Biyoloğa teslim edilen toplam 10 adet başarılı ejderha kabuğundan sonra ejderha kapısı açılmış olur. Nesne Market'te bulabileceğimiz ejderha kapısı anahtarı ile de bu görevi yapmadan ejderha kapısını aktif edebilirsiniz. Ayrıca biyolog ile tekrar konuşarak 500 ejderha kapısı puanı verecek ataların ejderhasının ışığı alabilirsiniz. Aynı şekilde bu eşyayı da Nesne Market'ten satın alabiliyorsunuz. Ejderha kapısı arayüzünü açıklayan görseli ekrana sabitliyorum. Eğer kaçırdığınız bir şey olursa videoyu durdurarak bakabilirsiniz. Görselde A olarak isimlendirilen bölge şu anda güçlendirilen ejderha kapısını gösteriyor. B ise mevcut kapıda işgal edilen bonus ve uygulanan mevcut alanı ifade ediyor. C doldurulan alanlar, küçük B sembolü ise alanın işgal edilmesi sırasında ek bir bonusun uygulandığını gösterir. Ek bonus kümülatiftir. D şu anda mevcut ejderha kapısı puanını gösterir. E tüm kapıların bilgilerini genişletmek için bir buton. F güçlendirme butonu ve kalan güçlendirme sayısı. G bir sonraki güçlendirme için gereken puan. H tekil ve otomatik güçlendirme ile devam etme seçeneği. Otomatik güçlendirme işlevini kullanırken mevcut tüm güçlendirmeler kullanılır. Malzemeler tüketilir ve sonuçlar hemen gösterilir. Gerekli malzemeler veya puanlar yetersiz olduğunda veya izin verilen güçlendirme sınırına ulaşıldığında otomatik güçlendirme durur. I mevcut ejderha kapısını sıfırlar. Sıfırlama 3000 puan veya kapıyı sıfırla öğesiyle yapılabilir. Güçlendirmelere harcanan puanlar iade edilir ancak kullanılan malzemeler iade edilmez. Sadece mevcut aşamada dolu olan boşlukları sıfırlar ve aşama ilerlemesi mevcutsa bu seçenek kullanılamaz. J Bu seçenek yalnızca ejderha kapısının yeni bir aşamasına ulaştığınızda ve henüz hiçbir alan işgal etmediğinizde kullanılabilir. Aşama sıfırlama 12.000 puan tutar ve güçlendirmelerde kullanılan puanlar geri verilmez. Aşamayı sıfırladığımızda hiçbir alan işgal edilmemiş olarak önceki aşamaya geri dönersiniz. K seviye görüntüleme sayfasını değiştirir. L ise gerekli şartlar karşılandığında seviye atlatmak için kullanacağınız düğmedir. Toplamda 23 ejderha kapısı var ve bunları güçlendirdiğimizde karakterimiz farklı bonuslar alıyor. Her kapının 3 aşaması vardır. Birinci ve ikinci aşamaların her birinde de 15 boşluk bulunur. Bu boşlukların tamamı doldurulduktan sonra 3. aşamaya ulaşıldığında ilgili kapıda master oluruz. Yani o kapının ustası oluruz. Şimdi gelelim bu ejderha kapısının nasıl güçlendirileceğine. Kapıların boşluklarını doldurmak için güçlendirmek gerekir. Hem birinci hem de ikinci aşamada 10 güçlendirme yapma hakkımız var. Bir güçlendirme yapıldığında sistem 1 ile 3 alan dolduruyor. Aşamayı geçmek için tüm alanların doldurulması gerekiyor. 10 güçlendirmede tüm alanlar doldurulamaz ise kapıyı yeniden başlatmamız ve tekrar dolum yapmamız gerekiyor. Bonuslar 3'ün katı olan çoklu alanların işgaliyle elde edilir ve en son katın bonusu uygulanır. Yani 3 ve 6 numaralı alan doldurulursa karakterin alacağı bonus 6 numaralı alanın bonusudur. 6'dan önceki alanların bonusu elde edilmez. Sadece ek bonuslar kümülatiftir. Bir de tabii ki bu dolumları yapmak için gerekli bir malzeme var. Bu malzemeler de çeşitli bosslardan düşüyor. Brezilya sunucusunda bu bosslar şu şekilde. Kral Bao Özütü, Argos Özütü, Mir Primus Özütü, Gizemli Rahip Özütü, Bozulmuş Savaş Reisi Özütü, Bigfoot Özütü, Kuzey Rüzgarı Savaş Reisi Özütü, Kuzey Rüzgarı Generali Özütü ve Zula Savaş Reisi Özütü. Özütler yalnızca ilgili alanlar için tüketilebilir. Üçüncü alanda bir güçlendirme yapıyorsak bir tane Kral Bağ Özütü'ne ihtiyacımız var. Bu güçlendirme yalnızca dördüncü alanı kapsıyorsa yeni bir güçlendirme istemez. Kapı sıfırlanırsa malzemeler tekrardan talep edilir. Her malzeme aynı adı taşıyan canavar yenilerek elde edilir. Halihazırda açık olarak gelen canlılık kapısı hariç her bir kapının kilidi güçlendirmek için açılmalıdır. Kilitler ancak diğer kapıların açılmasıyla açılır. Ejderha kapılarında seviyeyi ilerletmek için ejderha kapısı puanlarını kullanmak gerekir. Seviye gelişimi başarısız da olabilir. Birinci seviyeden ikinci seviyeye geçmenin şansı ikinci seviyeden üçüncü seviyeye geçme şansından daha fazladır. Seviye yükseltme için kullanılan puanlar sıfırlama yapıldığında geri verilmez. Ve şimdi de en önemli bölüm olan ejderha kapılarından elde edilen bonusların bölümüne geldik. Buradaki tabloların hepsini ben ekrana yansıtıyorum ama bir not olarak da şunu düşelim hemen. Toplamda 23 kapı var. Bu kapının 12 tanesi elementlere ait. Yani 6 tanesi element gücü, 6 tanesi de elementlere karşı direnç veriyor. Bu tabloda görünen ek bonusun değeri bir ejderha kapısının 3 seviyesinde de birçok alanda ek bonus elde edilmesiyle oluşacak en yüksek puanı gösterir. Son olarak da ejderha kapısı puanlarının nasıl elde edildiğinden bahsedelim. Puanlar şu yollarla elde edilir. Ejderha kapısının kilidini açtığımızda günlük görevlere bir görev eklenir. Bu görev günde 3 kez tekrarlanabilir. Gizemli sunakta canavarları yenerek 10 adet çözücü toplamamız gerekiyor.
Her görev bittiğinde bize 10 adet çözücü kutusu veriyor. Günlük görev ile günde 30 adet çözücü kutudan elde edebiliyoruz. Çözücü kutu açıldığında şunları elde ederiz. Nadir çözücü 5 puan veriyor, antik çözücü 20 puan veriyor ve efsanevi çözücü 50 puan veriyor. Bu görev Türkiye saatiyle 2'de güncellenir. Çözücüde kullanılması gereken kapı parçaları Yohara'daki herhangi bir canavarı alt ederek şampiyon karakterler tarafından elde edilebilir. Çözücü ve kapı parçası kullanımı başarısız olabilir ve hiçbir puan kazanamayabiliriz. Kapı parçası artı öğesini çözücüde kullanırken başarı şansınız artar ve bu nesneye de tabii ki Nesne Market'ten ulaşabilirsiniz. Ejderha Kapıları sistemiyle ilgili ulaşabildiğimiz bilgilerin tamamı bu kadardı. Tekrar hatırlatayım, anlatımım yeterli gelmediyse Discord sunucumuza gelip yazılı olarak da bu rehberi okuyabilirsiniz. Videonun ilk bölümünde bahsettiğim 25.0 güncellemesi içinde olabilecek eklentilerin, özellikle de yeni zırh ve kolaylaştırılmış gizemli zindanın ejderha kapıları sistemiyle alakasını umarım görebilmişsinizdir. Oyunun geleceği tamamen Yohara üzerinden ilerleyeceği için artık olabildiğince fazla oyuncunun Yohara bölgesine gelmesini teşvik ettiklerini görüyoruz. Özellikle ejderha kapıları sisteminin tamamen Yohara içerikleri üzerinde yükselmesi ve bu sistemden elde edilen yüksek saldırı değeri ve savunma değerlerinin de Yohara'ya eklenecek zindan ve patronlar için daha da güçlenmemiz gerektiğini gösteriyor diyebiliriz. Bu videoda kullanılan tüm görsel ve diğer kaynaklar açık kaynaklardan toplandı. Sızdırılan görsellerle hiçbir alakam olmadığını tekrar belirtmek isterim. Benim amacım topluluğa gelecekte Metin 2'yi nelerin beklediğini bir nebze olsun gösterebilmekti. Umarım bu etkiyi siz videoyu izlerken size yansıtabilmişimdir. Bu konseptin devam etmesini isterseniz videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Yeni zindan, premium üyelik sistemi ve ejderha kapıları sistemi ile ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Yeni bir güncelleme ya da teori videosunda görüşmek üzere.